Abi ben demişim.
Allah artık.
Klasik bahane ya.
Siktir git longa git, neredesin sen?
Vallahi yemin ediyorum kaymıyor mouse.
Ah.
Şuraya bak, bir de altı, aldığı şeye bak, tatlışmış ama. Allah'ım yarabbim.
Flanş atıyorum.
Bekleyin ben bir pit atayım ondan sonra.
Oy!
Helal be abi.
Lucky lucky.
City var bir tane daha kardan.
Lucky.
Oy.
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 Low var.
Oy.
Last shot.
Gel short gel senin ananı gel. Yunus flash'ı attım beyler.
What the fuck are you doing? Nice.
Helal.
Var ya, YouTube'a düştün ha Serkan abi, şanslısın.
Ömer de tam zamanda aradı.
Harbi Metin.
Ya benim
Evet.
Tamam ben şimdi vuracağım Metin. Sen her kilimi koyacaksan köpek gibi oynayayım.
<laughs>
Helal bıç.
Geldi rampa.
İkisi de City. City City City.
A P değil.
Helal.
Nice.
Helal be.
Var ya Tugay abi, YouTube'a düştün ha.
<laughs>
Serkan abi iptal et.
Ananı sikim A P alamadım.
Metin Metin.
Vurdum vurdum.
Yes freak. Nice.
Ne F P S drop mu oluyor?
Tamam be, çık oradan, ben pikleyip ya.
Abi beni de vurdu. <laughs>
Bomba sende. Dur dur.
Lower'a bak Ömer.
Gel
Flashlıyorum Serkan çık.
Düşman böyle atlı adam sana söyleyeyim.
Gelmiş adam gelmiş.
Hopla.
İki.
Oğlum A P alsın adamınız. Angut.
Ya dur.
City on can. Last on can.
Au.
Last.
Au.
Düştü Metin. YouTube'a düştü Metin.
Wow.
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 Götünü yerden yere.
Gel gel gel.
<laughs> Oy.
Oo bak.
Üf.
Helal.
Oy.
İkisi de low, ikisi de low, atla vur.
Aynen Ömer. Helal lan.
Nasıl ikisi de low?
Adam be.
doksan beş vurdum, doksan beş.
Vox'a mı?
Evet. Ölmedi. Hadi bakayım.
Abi vurdum topa kalıyor ya.
Atsana mı?
Öldü öldü.
Silah yok ya. Silah arıyorum oğlum.
Abi short ya. O flash kim attı?
iki iki. Low'un içinde kardeşim. Fake'ini ver çöz. Diyebilir. Uf.
Helal olsun.
One more. Uy.
Oo, along giriyorlar.
Herhalde. Oy pit pit.
Pit atladı. Öldü. Flash atsana.
Last top.
Longa flash at.
Auto.
Nice.
Oy.
Öl artık. Öl ya. Öl ya.
Nice try.
Nice. Nice.
Nice nice. Denedim olmadı.
Güzeldi.
Ama hiçbiri değmedi gitmeye.